Meslek odalarında seçimler yaklaştı, bir heyecan var. Doğal olarak pek çok meslek odasına da yeni adaylar ortaya çıkıyorlar. Onlardan biri de Terziler Odası'nda adaylığını açıklayan Ebru Sevim'di. 11 yıldır Terziler Odası üyesi olan Sevim hem başkan adaylığını açıkladı hem de mevcut yönetime eleştirilerde bulundu.
Bu şekilde yapılan açıklamalar hiç etik değildir ve oda seçimlerimize gölge düşürür.
11 yıldır Terziler Odası üyesi olan Ebru Sevim, Terziler Odası Başkanlığı'na aday olduğunu açıkladı. Özdilek Sanat Merkezi'nde yaptığı basın açıklamasında aday olduğunu açıklayan Sevim, aynı zamanda geçtiğimiz günlerde görevi bıraktığını açıklayan mevcut Başkan Süleyman Döner'i de eleştirdi. Süleyman Döner'in görevi bıraktığını açıklamasının ardından Oda Sekreteri Nurhan Güdücübaş'ın adaylığını desteklediğini belirtmişti. Bu açıklamanın uygun olmadığına dikkat çeken Sevim, sert açıklamalarda bulundu. Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Ekrem Birsen'in de Döner'e plaket takdimini doğru bulmadığını belirterek "Ne aceleniz vardı Sayın Başkan" ifadelerinde bulundu.
Ben Ebru Sevim, 11 yıldır Eskişehir Terziler Odası'nın üyesiyim. Bugün artık odamızın geleceği için bir adım atma zamanı geldiğine inanıyorum. Bu yüzden Eskişehir Terziler Odası Başkanlığı'na aday olma kararı aldım. Peygamberlik mesleği olan bu kutsal meslek, düzen, titizlik ve şeffaflık demek. Geçmişte odamızda yönetim kurulu üyeliği yaptım. Yani bu yapının yabancısı da değilim. Nelerin doğru, nelerin yanlış yapıldığını yakından biliyorum. Amacım odamızı daha saygın, daha güçlü ve üyeleriyle gurur duyulan bir noktaya taşımak. Bunun için hazırlıklarımız tamam. Esnaf ziyaretlerinde üyelerimizle konuşuyoruz. Fikir alışverişi yapıyoruz. Herkesin sesini duyan bir yönetim kurmak istiyoruz. Rakibim Nurhan Hanım. Hanımefendinin adaylık açıklaması çok şık da olmamıştır. Mevcut başkanımız Süleyman Döner'e böyle bir veda hiç yakışmadı. Keşke adil bir seçim yarışı için tarafsız kalmayı tercih etseydi. Kendisi basın mensuplarının önünde açık açık "Nurhan benim adayımdır ve desteklerinizi bekliyorum" dedi. Bu sözler terzilik camiasında hiç de hoş karşılanmadı. Bu oda sizin babanızın çiftliği değil. Ayrıca bu odada bir saltanat söz konusu da değil. Padişahlıkla yönetilmiyoruz. 450'den fazla üyemiz o sandığın başında herkes özgür kararlarını verecek. İsteyen istediği adaya oy vermekte. Bu şekilde yapılan açıklamalar hiç etik değildir ve oda seçimlerimize gölge düşürür. Keşke yaşanmasaydı. Ekrem Başkanımız da ahbap çavuş ilişkileri içerisinde seçimi oldu bittiye getirmeye çalışmaktadır. Bir adaylık açıklamasında Süleyman Döner Başkanımıza plaket verilmesi de yanlış bir zamanlamadır. Oda seçimleri esnasında kongre salonunda da verilebilirdi. Ne aceleniz vardı Sayın Başkanım, daha seçim süreci yeni başlıyor.